Güneş sistemi oldukça düzenli bir yerdir. Her gezegen kendi şeridinde, Güneş'ten kendi yörüngesel mesafesinde kalır ve kendi işine bakar. Daha geniş galakside bulduğumuz çoğu gezegen sistemi de bu eğilimi takip ediyor gibi görünüyor. Ancak teoriye göre, iki gezegen aynı yörüngeyi paylaşabilir ve şimdi, gökbilimciler ilk kez, Dünya'dan yaklaşık üç yüz yetmiş ışık yılı uzaklıktaki bir bebek gezegen sisteminde bunun kanıtını bulabileceğimizi düşünüyorlar. Yörüngeyi paylaşan bu dünyalar, Jüpiter'in yörüngesini paylaşan ve yörüngesi boyunca yerçekimsel olarak sabit noktalarda asılı duran asteroid popülasyonlarından sonra, Truva gezegenleri veya dış gezegenler için dış trojanlar olarak bilinir. yirmi yıl önce, benzer kütleye sahip gezegen çiftlerinin yıldızlarının, sözde Truva ya da eş yörüngeli gezegenlerin etrafında aynı yörüngeyi paylaşabilecekleri teorik olarak tahmin ediliyordu. İlk defa, bunun lehine kanıtlar bulduk. Keşfin yapıldığı sistem zaten meşhur, bildiğiniz gibi P D S yetmiş. İlk kez burada, P D S yetmiş B ve P D S yetmiş C adlı bebek gazı devlerinin oluşum sürecindeki bir değil iki proto ötegezegenin doğrudan görüntülerini gördük. Gökbilimciler burada da proto-öge gezegenlerden biri olan P D S yetmiş C'nin etrafında ay oluşturan bir disk olduğuna dair kanıt buldular. Şimdi, daha yakından bakıldığında, P D S yetmiş B'nin yörüngesini paylaşan bir şeyin dış gezegenden daha sönük bir leke kanıtını ortaya çıkardı. Hesaplamalar, her neyse, dünyanın ay kütlesinin yaklaşık iki katına kadar olduğunu gösteriyor. Ve bu damla henüz bir gezegen olmasa da araştırmacılar onun konumu konusunda heyecanlılar. Lagrange veya Lagrange noktası olarak bilinen bir noktada oturuyor. Her iki gövdeli sistemde bu noktalardan beşi vardır. İki gövdeyi birleştiren çizgi boyunca üç ve daha küçük gövdenin yörüngesi boyunca iki. Bunlar, iki cisim arasındaki yerçekimi etkileşiminin, daha küçük bir cismin onlarla birlikte hareket etmesi için gereken merkezcil kuvvetle dengelendiği boşluk cepleridir. Jüpiter, topluca Trojan asteroidleri olarak bilinen L dört ve L beşinde asteroidler toplar. Dünyada da birkaç Truva asteroidi var. Ayrıca uzay gözlemevlerini park etmek için iyi yerlerdir. James Webb Teleskobu'nun evi, Dünya-Güneş Lagrangianlarından birindedir. Bu nedenle, biraz daha büyük bir şeyin bu kullanışlı noktalardan birine park edebilmesi mantıklı, ancak çok az kanıt bulduk. L beş Lagrangian'da gizlenen P D S yetmiş sisteminde bulmamıza uygun görünüyor. Yılın süresini ve yaşanabilirlik koşullarını paylaşan iki dünyayı kim hayal edebilir? Çalışma, bu tür bir dünyanın var olabileceğinin ilk kanıtı. Jüpiter örneğinde olduğu gibi bir gezegenin yörüngesini binlerce asteroidle paylaşabileceğini hayal edebiliyoruz, ancak gezegenlerin aynı yörüngeyi paylaşabilmesi benim için akıllara durgunluk veriyor. Şu anda, yörünge partneri muhtemelen bütün bir gezegenden ziyade yeni bir gezegenin yapı taşları olan kalın bir toz bulutudur. Bu, yalnızca egzotrojanların oluşma olasılığını değil, aynı zamanda gezegen sistemlerinin oluşumunu da anlamamıza yardımcı olabilir.
Örneğin Jüpiter'in Truva atlarını zamanla ve Güneş'ten daha uzak bir noktadan göç ederek topladığı düşünülüyor. Jüpiter benzeri P D S yetmiş b'yi incelemek bu teoriyi aydınlatabilir. Yine de cevaplar için biraz beklememiz gerekecek. iki bin iki bin yirmi altıda bu Lob'un L beş Lagrange'da yardımcı yörünge arkadaşı olarak P D S yetmiş b ile birlikte hareket edip etmediğini görmek için sisteme tekrar bakması gerekecek.